Canlarım, herkese merhaba. Bugünkü videoda açılımımızda deste seç, aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor şeklinde olacak. Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda neler düşünüyor, nasıl hareketler sergileyecek, oluşan sorun veya problemler nelerdir? Bunlara bakacağız. Hep beraber deste seç olacak. Ellerimi şöyle çekeyim. Bu birinci deste, bu da ikinci destemiz. İyice odaklanın. Sizi çeken deste hangisi ise onu seçin ve ben birinci desteğiyle açılıma başlayacağım. Bakalım önce müneccim kartlarımızla başlayacağız. Müneccim kartları bakalım bize neler diyecek. İlk başta Yecüc'le Mecüc'ü verdi. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişi burada bahsettiği olay şu. Sizinle kendi arasında bir mesafe koymuş ve aranızda oluşan o özel bağda bir kopma meydana getirme çabası içerisinde olduğunu söylemek ister. Seninle özel bir bağım olduğunun farkındayım. Seninle gayet güzel giden bir ilişki içerisinde olduğumun da farkındayım. Seninle olan bağlarımda biraz sıkıntı ve zorluklar yaşamaktayım diyor. Ve usta kartıyla da şunu söylemek istiyor. Aslında benim bir amacım, bir yolum var. Düz bir çizgide ilerleme içerisindeyim ve bu çizgiden beni şaşırtacak veya yolumu farklı bir yöne çizecek bir yol içerisine girmek istemiyorum diyor. Yani kendime bir yol çizdim. Bu yolda ilerleyeceğim. Beni yolumdan şaşırtmasına da kimsenin buna izin vermeyeceğim diyor. Kimse beni yolumdan şaşırtamayacak diyor. Ve cefa kartı canlarım. Cefa kartı da şöyledir ki senden yana kötülük gördüm diyor. Ama seni hala seviyorum, benim inancım tam diyor. Şimdi aklınızdaki kişi doğum kartını da verdi. Bunu da hemen söyleyeyim. Müjdeli haberdir. Şöyle bir durum var. Şu anki hissiyatları, size karşı düşüncesi ve hissiyatları. Ben diyor seninle olan ilişkimde diyor sınırları ve çizgileri çok fazla aştığımın farkındayım. Sen de ben de bazı konularda birbirimizin sınırlarını çok fazla aştık. Birbirimize çok zarar verdik. Birbirimizi çok kırdık ve incittik. İlerlediğimiz bu yolculukta ikimiz de yolumuzdan saptık. İstediğimiz yolda ilerlemek istedik ancak yolumuzdan saptırıcı olaylar, durumlar, ortamlar ve konuşmalar içerisinde bulunduk. Bütün bunların hepsinin farkındayım. Ve birbirimize kötülük ettik diyor. Birbirimizin kalbini kırdık, birbirimize kötülüklerde bulunduk diyor. Ama benim umudum hala var. Ben senden vazgeçmiş değilim. Benim hala ilişkimizin olabileceğine karşı umudum var diyor canlarım. Enerjisi ve düşüncesi ilk etapta müneccim kartlarıyla bu şekilde çıktı. Şimdi enerji kartlarına bakalım. Enerjisi nelerdir, neler oluyor? Arkadaşlar ve meslektaşlar şifalandırıcı ışık kartını verdi, öğretmen kartını verdi, yaratıcı girişim bırakmak ve hak etmek. Wow. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişi müneccim kartlarıyla şunu söylüyordu. Seninle beraber bir yolculuk içerisinde çıkmak istiyorum ama yolculuğumuzda yolumuzdan sapabileceğimiz olaylar, durumlar yaşadık. Bu benim inancımı kırdı mı? Hayır, inancımı kırmadı. Seninle hala bir gelecek düşünmekteyim şeklindeydi. Ancak enerji kartları da şunu söylüyor. Diyor ki Ben diyor çevremdeki insanlara çok fazla odaklandığımın farkındayım. Çevremdeki insanları senden öncelikli yaptığımın, senin önüne koyduğumun farkındayım. Bak bütün bunların hepsinin farkındayım, bilincindeyim diyor. Sen beni uyarmak istedin. Şifalandırıcı ışık. Sen yaşadığım her türlü kötü olayda beni uyarmak istedin. Bana yol göstermek istedin. Bana yardımcı olmak istedin. Bana öğretmek istedin. Bana her koşulda ve durumda hep destek oldun. Senin ben hep desteğini gördüm. Ve senin sayende bazı girişimleri yaptım. Senin sayende ayaklandım. Senin sayende duygusal olarak iyi şeyler hissettim. Bunların tek nedeni seninle olan birlikteliğim ve senin zekandı. Bütün bunların hepsinin farkındayım. Ancak seni bırakınca anladım ki senin sayende olmuş. Yani şunu demek istiyor canlarım. Ben bir şeyleri başardım. Ben bazı şeyleri farkındalık içerisinde bulundum. Ben bazı şeyleri fark ettim. Ben bazı şeyleri anladım. Ben bazı şeyleri gördüm. Ama zannediyordum ki bunlar benim zekamla oluyordu. Bunlar benim farkındalığımla oluyordu. Bunlar benim şansımla oluyor zannediyordum. Ancak bunlar benim şansımla olan şeyler değilmiş. Senin yol göstericiliğin, senin ışığınla olan şeylermiş. Ben karanlık bir denizmişim, sonu gözükmeyen bir okyanusmuşum. Sen de bu okyanusun ortasındaki deniz feneriymişsin. Ben bunu bilemedim ta ki seni bırakana kadar, ta ki seninle bir ayrılık yaşayana kadar. Seninle kendimi çok güçlü hissediyorum. Sen de benimle kendini güçlü hissettiğini biliyorum. Sana karşı olumsuz düşünceler içerisinde değilim. Aramızda özel bir bağ olduğunun farkındayım. Birbirimizle birlikte ilerlememiz gereken bir yolculuk içerisinde olduğumuzun farkındayım. Şayet senin yanında kendimi çok savunmasız hissediyorum. Sensiz de kendimi çok savunmasız hissediyorum. Benim bütün aklım, fikrim ve zekam, başarılarım, öngörüşlerim senin sayende olmuş ve sen olmayınca ben kendimi şu anda sığınağımı kaybetmiş ve savunmasız hissediyorum. Peki, sana geri dönüş yapacağım diyor canlarım. Görüyor musunuz? Sana geri dönüş yapacağım. Sana geri döneceğim diyor. Çünkü ben diyor sensiz diyor çok yara aldım, çok incindim, çok kırıldım. Besleme kartıyla da şunu söylemek ister canlarım. Sen beni beslemişsin, büyütmüşsün, geliştirmişsin, iyileştirmişsin. Ben bütün bunları daha yeni anladım. 1. Seni seviyorum. 2. Sana değer veriyorum, seni önemsiyorum, seni merak ediyorum. Senden vazgeçmiş değilim. 3. Bu ilişkinin bittiğini düşünmüyorum. Elbet bir gün barışacağız. Tekrardan yollarımızın birleşeceğine eminim. Benim umudum gitmiş değil. Ne kadar kırıcı kelimeler konuşsak da, ne kadar birbirimize kötü davranışlar sergilesek de, ne kadar böyle asla olamayacağını düşündüğümüz bir pozisyona gelsek de ben senden vazgeçmiş değilim. Hala umudum var. Seninle birlikte olmak istiyorum. Sana geri dönmek istiyorum diyor canlarım. Peki bu yalnız ve tek başına hissiyatından dolayı mı size dönmek istiyor, yoksa sevgisinden dolayı mı size geri dönmek istiyor diye soracak olursak da sevgisinden.
Diyor ki sen iyi niyetli bir insansın. Sen çok güzel bir insansın. Sen bana yuvada ve evde hissettiren bir insansın. Ben diyor sensiz diyor yolumu kaybettim. O kadar büyük bir sevgiyle beni sevdin ki. O kadar böyle karşılıksız bana bir emek çaba gösterdin ki. Ben de diyor bir insanım ve anlayamadım. Anlayamadım yani bunun bir lütuf olduğunu anlayamadım diyor. Ta ki seninle bir kopukluk, seninle bir ayrılık yaşayana kadar ben bu lütuftan mahrum kaldığımı ancak o şekilde anladım. Asa dokuzlusu diyor ki şu anda kapana sıkışmış bir haldeyim. Duygularımla baş başa kalmış bir haldeyim. Konuştuğum, görüştüğüm, buluştuğum kimse yok. Şayet görüşüp buluşup konuşuyorsam bile bil ki samimiyetsiz bir ortamdayım. Hiç kimsenin samimiyetine inanmıyorum. İnan ki düşüncelerim zihnimi kemirip durduğu için ben bazenleri dışarı çıkıyorum. İnan ki kendimi çok hapishanede hissettiğim için bazenleri dışarıya çıkıyorum. Ama görüştüğüm, konuştuğum kimse yok. Çünkü sana ettiğim haksızlığın farkındayım. Senin kalbimi nasıl kırdığının farkındayım. Seni nasıl incittiğimin farkındayım. Har vurup harman savurdum seni. Har vurup harman savurdum. Öfkeme, hırsıma yenik düştüm. Bütün bunlar için senden çok özür diliyorum diyor. Sen diyor destek olan bir insansın. Sürekli yardımcı olmak isteyen bir insansın. İyi niyetli bir insansın. Ve gelsem, sana yazsam, seni arasam, seninle iletişime geçmek istesem, benimle yeni temiz bir sayfa açmak ister misin? Bana bunun işaretini ver. Bana bunun işaretini ver. Benimle hala konuşmak istediğini bana göster. Ben seninle konuşmak istiyorum ama cesaretim yok. Çünkü seni çok kırdım. Çünkü seni çok incittim. Duyguların çok yara aldı. Bütün bunların farkındayım. Bana sırtını dönmüş gibi hissediyorum. Yani sen bana sırtını döndün, yoluna hayatına bakıyormuşsun gibi hissediyorum ve sen bu yolda ilerlerken mutlu olduğunu düşünüyorum. Bensiz mutlu olduğunu, bensiz hayatının iyi gittiğini, bensiz hayatı iyi idare ettiğini düşünüyorum ve ben sana yazarsam, sana mesaj atarsam şayet belki de bütün bunları mahvedecekmişim gibi bir hissiyat içerisindeyim. Bana bir işaret ver ki yeniden bir başlangıcımız olabileceğine karşı inancım olsun diyor. Ve bununla birlikte sana geri dönüş yapacağım. Sana geri dönmek isteyeceğim ve biz yeni temiz bir sayfa açacağız. Yeni bir başlangıç yapacağız. Ve ilişkimize kaldığımız yerden aynı hataları yapmadan daha da iyi, daha da güçlü bir şekilde devam edebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü yaşanan her ne olursa olsun, birbirimize destek olmadığımız hangi konu olursa olsun, senin arkanda durmadığım hangi mevzu olursa olsun, ben bunların pişmanlığını yaşadım. Ben bunların üzüntüsünü yaşadım. Ben bunların yalnızlığını, acısını, kalbimdeki derin yarayı hissettim, anladım, farkına vardım. Ve benden ne istiyorsan yapmaya hazırım. Destek mi istiyorsun? Destek olacağım. Senin yanında olmamı mı istiyorsun? Senin yanında olacağım. Başka bir durum ve ortam içerisinde bulunmamı istiyor, bir farkındalık içerisinde olmamı mı istiyorsun? Olacağım. Bundan sonra sen deniz olacaksın, ben senin deniz fenerin olacağım. Yer değiştireceğiz ve senin istediğin her şeyi yapmaya hazır bir vaziyette olacağıma emin olabilirsin diyor. Wow.
Birinci deste mükemmel. <laughs> Tek kelimeyle mükemmel. Aklınızdaki kişi biraz kaybolmuş bir ruh canlarım. Birinci desteği seçenler. Yol göstericiliğe ihtiyacı var. <clears throat> Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi de ilişki süresince hayatınızdaki bu insanın sürekli bir yol göstericiliğinde bulunmuşsunuz. Sürekli bir yardım, destek içerisinde bulunmaya çalışmışsınız. Sürekli ona ne yapması ya da ne yapmaması gerektiğini söylemişsiniz. Ve buna alışmış. Buna alışmış. Siz de olmayınca, hayatından çıkınca ne yapacağını bilememiş ve bocalamış olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ikinci desteği seçen danışanlarım, müneccim kartlarımızı şöyle bir açalım. Tek tek yorumlamaya başlayalım. İlk başta cennet kartını verdim. Çok güzel bir karttır. Yani müjdelemeye haber eder. Mutlu bir habere haber eder. Yani aklınızdaki kişi sürekli sizi düşünüyor. Yani sabah uyanıyor siz, akşam yatıyor siz, kahvaltısını yapıyor siz, dışarıya çıkıyor arkadaşlarıyla görüşüyor siz. Aklınızda sürekli o ve siz birbirinizi düşünüyorsunuz. Yani sürekli birbirinizi bir düşünme vaziyeti içerisindesiniz ve bu konuyla alakalı yakın bir vakitte bir konuşma, bir diyalog, bir yüz yüze görüşme yaşayacağınızı söyleyebilirim. Ve göç kartı. Göç kartı demek ister ki yaşadığımız bütün her şeyi geride bırakmak istiyorum. Wow. <laughs> İkinci desteği seçen danışanlarım diyor ki yaşadığımız bütün sıkıntılı süreçleri ben her şeyi geride bırakmak istiyorum ve su, yani su nasıl diyeyim, kazanmaktır. Yani öyle söyleyeyim size. Yaşadığımız bütün kötü olayların son bulduğunu düşünüyorum. Yaşadığımız bütün kötü olayların sonlandığını düşünüyorum. Aynı sıkıntıları, aynı kavgaları, aynı çatışmaları tekrardan yaşamayacağımıza eminim diyor. Ve şems aşktır, kavuşmadır, bağlanmadır, karşılıksız ve koşulsuz sevmek anlamlarına gelmektedir. Ve de diyor ki karşınızdaki, yani aklınızdaki insan size diyor ki ben diyor bazı şeylerin farkına vardım. Ben senin kıymet ve değerinin farkına vardım. Ben seni ne kadar önemsediğimi, ne kadar sevdiğimin farkına vardım diyor. Artık benim için çok değerli bir insansın. Ben bütün bunların farkındayım. İkinci desteği seçen danışanlarım, aklınızdaki kişi yani manyak gibi sizi düşünüyor. Ben öyle diyeyim size. Manyak gibi sizi düşünüyor. Pişman. Çok kötü hissediyor. Barışmak istiyor. Sensiz hayatım sürekli gerilemelerde. Sürekli bir enerji gerilemesi yaşamaktayım. Başarmak istediğim veya içinde bulunmak istediğim, keşfetmek istediğim işim ya da ailem, bulunduğum arkadaş ortamım. Hiçbirinden tat almamaya başladım. Bir değişim, bir dönüşüm içerisindeyim. Aslında seninle birlikteliğimiz benim için çok güzel, çok hayırlı, çok olumlu bir zaman dilimindeydi. Lakin diyor ben bencillik ettim, ben anlayamadım, ben fark edemedim, ben göremedim. Ben meraklı bir insandım. Ben konuşmayı ve iletişimde olmayı seven bir insandım ve Aslında seninle olan iletişimimin de bana iyi hissiyatlar verebileceğini veya beni mutlu edebileceğini, beni bir kutunun içine hapsetmeyeceğini bilmem ve anlamam gerekirdi. Yani ikinci desteği seçen danışanlarım, aklınızdaki kişinin şöyle bir kişiliği var. Hapsedilmeye, bir kutunun içerisine konulmuş gibi hissetmeye karşı bir nefret içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ve sizinle birlikteliğinde kısıtlamalardan veya kıskançlıklardan veya içinde bulunduğu ortam, durum ve koşullar neticesinde kendini kısıtlanıyormuş gibi hissetmiş ve bu hissiyattan ötürü de ilişkisinde mutsuz olduğunu, mutlu olamayacağını ve bitmesinin daha hayırlı olabileceğini düşünmüş. Ancak dediğim gibi pişmanlık duymuş. Bunun böyle olmadığını, sizi gerçekten sevdiğini anlamış. Bakın, gerçek aşk. Bu romantik güzel kart derim ve susarım. Gerçek aşk. Şu kartın güzelliğine bakar mısınız? Girişimler. Bakın canlarım, ne? Şemsi verdi, cenneti verdi, sulhu verdi kazanmak olarak ve girişimler enerji kartını verdi. Kesinlikle adım atacak. Kesinlikle adım atacak, özür dileyecek, pişmanlığını dile getirecek ve siz barışacaksınız. Sinerji. Wow. Ruhsal açılım. Şimdi diyor ki aklınızdaki kişi, ben diyor seninle birlikteliğimde çok kötü ve zorlu bir dönemdeydim. Psikolojik, maddiyat açısından, aile açısından, bulunduğum koşul ve durumlar açısından çok kötü bir dönemdeydim ve ben bu kötü dönemimin acısını senden çıkarttım. Ve sensiz kaldığım her saniye, her dakika ben bir değişim ve dönüşüm içerisine girdim. Değiştim, dönüştüm, değiştim, dönüştüm, değiştim, dönüştüm ve bazı şeyleri anlamaya, fark etmeye başladım. Ruhsal bir açılım, duygusal bir açılım, zihinsel bir açılım içerisine girdim. Bir farkındalık aşamasına geçiş yaptım. Ve sen benim nimetimsin, sen benim her şeyimsin, sen benim gerçekten de hak etmediğim ama Rabbim tarafından verilen bir hediyesin. Ben bunu fark ettim. Ve beni bırakmanı istemiyorum. Sana geldiğimde beni anlamanı istiyorum. Benim kelimelerle aram iyi değil. Benim konuşmalarla aram iyi değil. Ben yalnızlığıma alışmış bir insandım. Sen hayatıma girince ben hayatımın kalabalık olduğunu fark ettim. Çünkü benim kalbimdeki bütün boşluğu dolduran kişi sendin. Benim kalbimdeki o aradığım, arayışta olduğum şey sendin. Ve senin farkına daha yeni vardım. Bunun için özür diliyorum diyor. Ne kadar etrafı kalabalık olsa da, ne kadar çok fazla insanla konuşma veya diyalog içerisinde olsam da ben diyor yalnızmışım. Seninle tanıştıktan sonra bunu anladım. Çünkü sen karşılık beklemeden bana yardımcı ve destek olmak isteyen tek kişi ve insandın. Ve seni kaybettim diyor. Yani bu hayal kırıklığını düşünün canlarım. Yani bir hayal kırıklığı içerisinde aklınızdaki kişi ve sizi gerçekten istiyor. Sizi gerçekten arzuluyor ve sizinle tekrardan kavuşmayı çok hayal ediyor. Sürekli sizi düşünüyor ve çok yakın bir vakitte de tekrardan size yazacağını söyleyebilirim. Bazı şeyleri anladım, fark ettim, bilincine vardım. İkinci desteği seçen danışanlarım, aklınızdaki kişi bir değişim, bir dönüşüm içerisinde, bir farkındalık aşamasında. Bu süre zarfı içerisinde kesinlikle iletişime geçmemenizi tavsiye edebilirim.
Bırakın kendi gelsin, gelecek de zaten. Niye kendi gelsin? Bir değişim, bir dönüşüm içerisinde ve bu değişim dönüşüm içerisinde sizin kıymetinizi zaten anlamış. Gelip kendi size yazacak. Kendi size yazarsa ilişkiniz daha sağlam temellerde ilerleyebileceğinden emin olabilirsiniz. Şu anda hala duygusal anlamda bazı çatışmalar, bazı kararsızlıklar, bazı eminsizlikler yaşıyorum. Ancak sen benim yuvamsın, sen benim evimsin ve sana geri dönüş yapacağım. Ve sana geri dönüş yaptığımda her şeyin çok daha iyi, çok daha güzel, birbirimize çok daha destek veren bir şekilde olabileceğinden eminim. Ama geri döndüğümde bana o ayrılık yaşatan bazı konular var ya, o konular hakkında baskılar kurma. O konuları sürekli dile getirme. O konular için sürekli böyle bir çözüm odaklı davranma. Bazı şeyler konuşulmasın, boş ver. Geri döndüğümde bize sıkıntı yaratan, ayrılmamıza neden olan konuları tekrardan konuşmak istemiyorum. Çünkü bu bizim kendi kişiliklerimizle alakalı değildi. Üçüncü şahıslar, üçüncü durumlar yüzünden oluşmuş bir durum ve ortamda. Biz çok daha iyilerini hak ediyoruz. Biz birbirimizi daha iyi anlıyor, seviyor ve değer veriyoruz. Biz birbirimiz olmadan çok daha mutsuzuz. Sen de mutsuzsun. Ben bunu biliyorum. Sen de beni özlüyorsun. Sen de beni merak ediyorsun. Ben bütün bunları biliyorum. Ve ben bu ilişkimizi kurtaracağım. İlişkimizden vazgeçmiş değilim. Sana da geri döneceğim. Belli vakitlere dikkat edin canlarım. Ayın 1'i, 11'i, 21'i size bir geri dönüş içerisinde olabileceğini söyleyebilirim. Sana geri döneceğim diyor. Seninle tekrardan iletişim kuracağım. Seninle konuşacağım ve her şeyi düzelteceğim. Her şeyi toparlayacağım. Özür dilemem mi gerekiyor? Evet, tam anlamıyla özür dilemesem de kendi çapımda sana bazı özürlerde, bazı yalvarışlarda bulunabileceğimi söyleyebilirim diyor. Çünkü sen çok kıymetli, çok değerli, çok önemli bir insansın. Ben bütün bunları anladım, bütün bunları fark ettim, bütün bunların bilincine vardım. Sen benim için çok kıymetli, çok değerli ve çok özel bir insansın diyor. Seni kaybetmek istemiyorum. Geri gelişim de seni kaybetmemek adına emeklerim, çabalarım ve uğraşlarım ile olacaktır. Çabalayacağım, uğraşacağım. Ne istersen yapacağım. Yeter ki beni bırakma diye. Çünkü beni bırakıp gitmene karşı da büyük bir korku içerisindeyim. Aslında korkularım yüzünden de biz böylesine bir noktaya gelmiş bir vaziyetteyiz. Beni cesaretsiz bir insan olarak görüyor olabilirsin. Beni mücadelesiz bir insan olarak görüyor olabilirsin ama mücadeleci bir insanım. Tuttuğunu koparan, istediğini alan bir insanım. Sadece uzun soluklu bir ilişki beni korkuttu. Doğru insan olup olmadığını düşünmem beni korkuttu. Ama sen doğru kişisin, ben bunu anladım. Nasıl anladım? Senden uzaklaşınca, seninle tartışınca, sen hayatımdan çıkıp gidince ben senin kıymet ve değerini anladım diyor canlarım. Haberiniz olsun. Aklınızdaki kişinin size karşı böyle duygu ve hissiyatları bulunmakta. Şifa olsun, iki deste de çok güzel çıktı. İki destede de geri dönüş çıktı. Geri dönmeme üzerine ya da bir öfke, bir sinir hakimi, bunlar çıkmadı. İki destede de pişmanlık çıktı canlarım. Eğer videoyu beğendiyseniz canlarım beğenmeye, kanalıma abone değilseniz abone olmaya, yorum bırakmak istiyorsanız da aşağıya yorum kısımlara yorum yazmanızı rica ediyorum.
Şifa olsun her birinize. Sizi çok seviyorum. Sizi çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Tekrardan başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.